Peri, küçük prenses sana dünyanın güzelliği senin olsun demiş. Sıra son periye gelmiş. O da tam hediyesini verecekken beklenmedik bir şeyler olmuş. Tüm, tüm sahneyi yeşil dumanlı bir renk kaplamış. Duman dağıldığı anda kara peri ortaya çıkmış. O kara peri şölene davet edilmeyen kara, kara peri ortaya çıkmış. Ondan sonra tüm tüm periler hemen onu tanımışlar. Şölene davet edilmeyen kara peri kötü kalpli bir kara periymiş. Kral kim olduğunu sormuş kara periye. O da demiş, kara peri de demiş ki tüm arkadaşlarınız, tüm krallar, kraliçeler ve periler. Ne yazık ki ama ben davet edilmedim demiş. Kral bir öne atılarak bu nezaketsizlikten kendinden özür dilemiş.